Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neşeyle, sevinçle yine karşı karşıyayız. Bugün melodikamla, yani melodikayla güzel bir şarkı çalmaya başladım. Bunları haftalar geçtim. Acaba ne çalsam, ne çalsam diye düşündüm ve kırmızı balığı çalmaya karar verdim. Yaptım, ne ettim ve başardım. Umarım siz de benim gibi böyle çalışa çalışa başarabilirsiniz. Bir öncekinde de 3 tane, 2 tane atmıştım ve bu üçüncüsü olacak. İnşallah bunun gibi de beğenirsiniz.
Kapıyı.
İşte bu kadardı arkadaşlar. Umarım çok sevmişsinizdir.